Bu zamana kadar yaşadığımız her şeyi bir kenara bırakıyoruz ve yeni bir kasabaya taşınıyoruz. Bu kasabada yapacağımız ilk şey ise alışveriş listemizi tamamlamak. Bunu tamamlamak isterken bir taraftan da tabii değil yani bu normal bir şey değil ama izleniyormuşuz gibi hissediyoruz. Peki biz alışveriş listemizi tamamlamaya çalışırken ne mi oluyor? Onu işte şimdi öğreneceğiz. Bir yabancıya güvenme. Tamam, güvenmeyeceğim. Oyunun tavsiyesine ayak uyduralım arkadaşlar. Evimi çok özleyeceğim ama yeni bir şehre taşınmak... Ya işte kısacası arkadaşlar evimizi özleyeceğiz ama yeni bir şehre taşınmamız lazım. Az önce anlattığım hikaye yani. Şimdi oyun bizi buraya bıraktı. Tab'a bakıp ne almamız gerektiğine bakabiliyormuşuz. Space'e basarsak diyaloglar otomatik oynuyormuş. Bu kadar. Continue dedim. Ne almam lazım? Marketten süt alalım ilk olarak. Burası ne acaba? Evet, burası market arkadaşlar. Buradan süt alacağız. Bu adama ne olmuş? Uyandıralım bir arkadaşlar. Uyuyakalmış galiba. Sen de kimsin? Ben kimim? Benim adım ne şimdi? Durun bir. Bekleyin, bir şey yapacağım. Şimdi ChatGPT'ye soracağım. O cevap versin bu soruya. Soruyorum arkadaşlar. 1 ve 8 harf arasında bir ad söyleyebilir misin? Zümrüt diyor. Zümrüt olacağını çok düşünmüyorum ben ya. Aa, varmış. Türkçe harfler var. Ya ben Zümrüt... Neyse tamam ya. Zümrüt olsun, ne yapalım. Zümrüt ne aptalca bir isim ya. Ama uf ya, ben koymadım. ChatGPT koydu valla. Dur dur. Geçmesin bu yazılar. Neyse ya dur dur dur. Geçiyor bunlar hızlıca. Neyse, süt var mı? Süt nerede? Süt o soda ve içecek köşesinde olması lazım. Yine uyudu bu ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu köşedeymiş. Ve yazıya bakın. Süt bitmiş. Ya süt bitmese zaten oyun 2 dakikada biter. Mantıken bitmesi lazım ondan dolayı. Bununla konuşalım. Sen burada ne iş yapıyorsun? Hayır, yapmıyorum. Ama burada... Ya dur tamam. Hiçbir şey anlamadım. Konuşma tamam. Gidiyorum ben. Tost diye isim mi olur ya ayrıca? Şimdi süt yok. Tekrar bir kaldıralım bunu. Uyan uyan. Bulabildin mi? Hayır, süt stokta yok. Endişelenme. Bir bakıp geleceğim. Jordan, buna süt ver bu adama ya. Çok hızlı geçiyor, konuşamıyorum. Eğer süt istiyorsa ekstra ödeme yapması lazım diyor. Ekstra ödeme yapacağız. Yapacak bir şey yok. 22 dolar veriyorum. Tamam, uyu uyu. Ben sütümü alayım gideyim. Tamam, sal beni ya. Çok da kararmadan işini bitir diyor. Sütü aldık arkadaşlar şimdi. Buradan ayrılabiliriz artık. Dümdüz gidelim. Bakalım burada ne var önümüzde. Hey sen. Senin kimlik kartını görmem lazım yola devam edebilmen için. Son haftalarda yaşanan olaylardan sonra yapılan bir prosedür. Kaybetmişiz arkadaşlar anlaşılan. Polis bey, ben kaybetmişim de sıkıntı olur mu acaba? Üçü de yalan bunların. Neyi seçiyorum ben burada? Neyse o piti piti karamel, neyse o kadar uzun gitmesin.
1, 2, 5'te duracağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu seçtim. Arabada bırakmıştım. Birkaç dakika ver. Ben geri döneceğim. Tamam hadi gidiyorum. Belki kimlik kartına benzeyen bir şey bulabilirim dedik. Bakalım var mıymış? Süt çıktı. Bir tane kayıp ilanı çıktı. Bunu alalım arkadaşlar. Belki <laughs> bu nasıl kart ya? Neyse aynı bize benziyor arkadaşlar. Bunu göstereyim de yani karttaki isim Ruben. Bu adamın ismi de Ruben. Bunun kartı olmasın bu? Çok uzun sürdü. Üzgünüm gecikme için. Bir bakayım. Bu sen misin? Evet. Benim o. Ne oldu, kabul ettin mi? Ben gidiyorum. Koşabiliyoruz. Güzel. Şimdi sıradaki dükkana doğru gidiyoruz. Şuradaki dükkan. Yani şu an 3-6 tane alacağımız bir şey kaldı. Toplam kaç mağaza? Gidemiyorum. Ben gitmek istiyorum ama gitmeyecek miyiz? Aa tamam, burada bir şey var. Görmemiz lazımmış bunu. Müzik kutusunu araştır. Bu ses beni geçmişe götürüyor. 1975'e. Evet, hikaye anlatıyor annemiz galiba. Seni seviyorum tatlım. Ben de seni seviyorum anne. Bir geçmişe gittik, döndük. Şimdi hadi o zaman buraya gidelim. Burası galiba... Evet, buradan şampuanı alacağız arkadaşlar. Galiba sıralı sıralı gidiyoruz. Bu saç çok uymamış gibi ya. Değil mi ya? Bir tık sanki uymamış. Neyse konuşalım. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Sıradan bir şampuan arıyorum. Herhangi bir mi? Evet. Herhangi bir şampuan. Mükemmel. Sadece 3 şampuanımız kaldı. 2 tane özel isimli şampuan dedi. İşte bunlar. Gusto Greasy Creams, Scott's. Ya bunları okuyamıyorum ben. Biz basitinden gidelim hadi. Mükemmel bir seçim. Bence de ya. Bunu ücretsiz bir şekilde deneyebilirsin. Tamam ya, sağ ol. Halka açık duşta bunu deneyebiliyormuşuz arkadaşlar. Ben ama denemek istemiyorum. Ben bunu kabul ettim. Gideyim ya ben. Neyse gireceğiz mecburen. Ya ben geri gitmek istiyorum. Bu ne ya? Bir şey çıkacak illaki bir yerlerden. Tamam temiz, deneyelim. Alacak mısın bunu? Sonunda bu mükemmel, bu 99 dolar 99 sent diyor. Hadi o zaman bir sent benden olsun. Hadi bakalım. Satın alım için teşekkürler. Bu kadar geç alışveriş yapmanızı şaşırıyorum. Genellikle hiç kimse gelmez bu saatte diyor müşteri. Hiçbir müşteri gelmez. Çok hızlı geçiyor ama ben okuyamıyorum ki bunları. Sen duştayken bir şeyler gördüm diyor camda. Şurada bir şey görmüş işte arkadaşlar ya. Çok önemli bir şey değil. Biz de hemen gidip bir bakalım bir şey var mıymış orada. Evet, dümdüz gitmeye devam ediyoruz. Işıklar bir yanıp sönüyor gibi de bence herhangi bir sorun yok hala. Burada da bir ketçap var galiba. O da sıkıntı değil. Ketçap yerde olur yani, ne olacak? Oyuncak mağazasına geldik arkadaşlar şimdi. Buradan bir tane oyuncak, bir tane çikolata alacağız. Hadi o zaman girelim. Evet, geldik. Şimdi konuşalım bakalım. Merhaba Timmy, ne yapıyorsun? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Apartmanıma koymak için tatlı bir şeyler arıyordum.
Herhangi bir hayvan veya bir oyuncak önerir misin? Tamam, ne istiyorsun benden? Galiba kabloları kontrol etmemizi istiyor arkadaşlar. Ona yardım etmemiz için. Sana yardım ederim ama sen de bana yardım edeceksin dedi. Hemen kabloları tamir edelim. Ben ustayımdır arkadaşlar bu işte yani. Saniyesinde yaparım. Hop ya, basit bunlar zaten ya. Yaptım mı acaba, bilmiyorum yaptım mı? Ya bu biraz zormuş bu arada ya. Ben izlerken mesela bir video izliyorum. Nasıl yapamıyorum bunu diyordum. Yani yapılmıyormuş. Yaptım bu arada ya. Hızlı yaptım. <laughs> Bu arada son saniyeye kadar yaptığımın farkında değildim. Bu tamir edilmiş halim şimdi yani. Neyse, tamir ettim ben. Evet. Taktım onları geri. Anlaşma anlaşmadır. İşte istediğim burada. Teşekkürler. Sana bir soru sorabilir miyim? Herkes bugün beni uyarıyor. Bu saatte bir tehlike olduğunu söylüyorlar. Bu tehlike cidden de var mı? Onları dinleme diyor. İnsanlar yeni insanların bu şehre gelmesini sevmiyorlar. Ondan dolayı böyle şeylerle korkutmaya çalışıyorlar. Sen onları önemseme ve ilerle. Şimdilik görüşürüz. Şimdilik derken neyse, alalım bunları arkadaşlar. Alacaklarımızı aldık buradan da. Şimdi buradan ardından yazıcı kağıdı alacağız teknoloji mağazasından. Bu adama güvenmeli miyiz? Acaba cidden hiçbir tehlike yok ve sadece bizi korkutmaya mı çalışıyorlar? Ya da cidden burası tehlikeli bir kasaba mı? Yani bakıyorum şu an gayet güzel ve tehlikesiz gibi gözüküyor. Bence adama güvenelim. Bence cidden bizi korkutmaya çalışıyorlar. Bizi istemedikleri için. Buradaki bankta yine bir şey var. Bakalım ne var bu sefer. Gülü incele. Gülün nesini inceleyeceğiz ya? Bu beni zamanda geçmişe götürüyor. Ya bir şey hatırlatıyor işte. 1979'a gittik şimdi de. Evet. Hatırladığımız şey annemizin hayatını kaybetmesiymiş. Onu özlüyorum. Seni seviyorum anne. Evet. Karakterimiz biraz hüzünlendi ve ardından yoluna devam ediyor. Şimdi hedefimizin ne olduğunu daha önce söylemiştim. Teknoloji mağazası kapanmış olmalı. Kapanmışsa niye gidiyoruz yani? Kapandığını bile bile gidiyoruz ya. Evet, tam karşımızda, bakalım kapanmış mı? Girdik. Şimdi bakacağız, öğreneceğiz. Bakıyorum da bu nasıl bir mağaza ya? Bir tane ışık yok. Ötekilerde de belki yoktur da neyse. Bu ne ya? Bir de manken koymuşlar ya, neyse. Buna bir basalım. Ha, Android. Burası bayağı ötede bir yer ya. Bayağı 2-5 bin yılında falan yaşıyoruz. Merhaba, ben Carl. Ben robot kasiyerim. Almak istediğin şeyi seç diyor. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Tamam, başlayalım. Ben ne istiyordum? Ben yazıcı kağıdı istiyordum. Bunu alacağım yani. Nasıl alacağım? He, bundan alacağız. Ben bir tane laptop, bir tane printer paper. Ne oldu ya? Ötekini alamadım galiba ya. Laptopu vermedi. Alacağın ürün için 2 dolar 99 cent ödememiz lazımmış. Hadi sana da 3 dolar 12 cent veriyorum. Ödeme tamamlandı. Alayım bunu, gideyim artık. Son iki ürün. Çiçekçiden çiçek alacağız. Bir de Bir de taze et alacağız. Tabi onu çiçekçiden almayacağız. Neredeyse bitti. Evet, neredeyse bitti. 2 tane şey kaldı. Kaç dakika olmuş? Daha 20 dakika olmuş. Bu oyun yaklaşık 1 saat sürüyor. Yani 40 dakikalık bir kısım daha var. Yani bizim bu ikisini almamız biraz zor olacak gibi gözüküyor. Evet, bir şeyler oluyor şu an be. Bir şey çıkacak karşımıza gibi. Burada bir şey var. Bakıyorum. O da neydi? Ben şu taraftan bekliyordum. Buradan değil, oradan çıktı yani. Ya sıkıntı yok ya. Ne olacak? Bunu peki ya bu ürünleri biz cidden gecenin ortasında mı almamız lazım peki yani? Ya daha iyi bir zaman seçebilirdik bence kesinlikle. Neyse yani başladık bu işe. Artık bunu bitirmemiz lazım. Evet, bu ne? Kaybolmuş birinin posteri. Bakıyorum Ashton Garcia. Ödül 1200 dolar. Lütfen benim küçük çocuğumu bulun. Bunu galiba ikinci kez görüyoruz. Bir kere de çöpü karıştırdığımızda görmüştük. Kapanmış yol. Evet. Yol kapalı, ne yapacağız? Üstünden atlayacak mıyız? Çok mantıklı yani. Ben araba değilim, bir şey değilim. İstersem geçerim. Bir araba sesi geliyor. Dur bakalım orada. Hayırdır sen? Gidemiyorum oraya ya. Bir gidebilsem. Neyse arkadaşlar, çiçekçiye geldik. Kapı kilitli. Yani bir şey çıkacak demiştim. Açık olmalı. Bir mola için dışarı çıkmış herhalde sahibi dedik. Burada bekleyeceğiz. Bunu bir araştırıyoruz. Bu buranın sahibinin olmalı bu bisiklet. Bir daha bir tıklatacağım bakalım. Çünkü yani adamın bisikleti burada olduğuna göre adam da burada diye düşünüyoruz. Adam merhaba. Buradan defol git. Problem ne? Beni yalnız bırak. Ne istiyorsan al ve git buradan falan diyor. Sadece bir tane gül istiyorum. Tamam, bunu aldık gidiyoruz arkadaşlar. Bu adamı daha çok rahatsız etmeyelim. Buradan gidemiyoruz mu? Yağmur yağıyor arkadaşlar maalesef ki. Hey, bu yağmurun ortasında ne yapıyorsun? Seni istediğin yere bırakabilirim. Sadece arabaya bin ve nereye gideceğini söyle. Şimdi arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Oyun bize başta ne demişti? Sakın yabancılara güvenme. Peki biz oyunu dinliyor muyuz? Tabii ki de hayır. Hadi bakalım gidiyoruz. Ha, yanlışlıkla hayır dedim. İnanılmaz. Evet tamam arkadaşlar. İlk bir reddettik, sonra kabul ettik. Yani oyuna güvenmedim. Umarım yanlış yapmamışızdır. Hey bir dakika bekle. Lan bu adam polis de. Neyse. Nereye gidiyorsun? Kasaba gidiyorum şu Millet Bahçesi'ndeki. Tamam hadi gidelim. Millet Bahçesi yazmıyordu galiba da yani öyle dedim. Kısa bir sürüş olacak. Böyle baktık mı arkaya bakıyoruz arkadaşlar. Niye böyle bir özellik var peki? Evet, arkamıza bir araba takıldı. Neyse, yanımızda polis var arkadaşlar. Onun rahatlığındayız şu an ya. Bizi rahatsız etmesine izin vermeyeceksiniz değil mi? Yakınlaşıyor bu ama. Yakınlaşma araba. Bak bak. Uzaklaş. Adam arkamızda bir ileri bir geri geliyor ve buna hiç takmıyor bizim yanımızdaki adam. Sen nasıl bir polissin ya? Tamam, yok oldu. Umarım bir daha görmeyiz. Geldik mi? Oğlum içeri yağmur mu yağıyor? Evet, içeri yağmur yağıyor şu an. Böyle saçmalık mı olur? Artık son ürünü almak için önümüzdeki kasaba doğru yürüyoruz arkadaşlar. İçimde kötü hisler var.
Merhaba ve hoş geldin. Utangaç olma. Etrafa bir bak ve ne kadar et çeşidi olduğunu gör. Bakalım et çeşitlerine arkadaşlar. Bakalım hangisinden alacağız? Hepsi aynı değil mi bunların? Cidden hepsi aynı bunların arkadaşlar yani. Bu adam bizi kandırıyor bence. Aklında ne var? Yani senin önerin nedir yani tam olarak acaba? Benim ne oluyor? Bu alandaki güç gitmiş olmalı. Elektrikler kesildi yani. Şimdi zamanım yok diyor. Şimdi neyse arkadaşlar. Sakince anlatıyorum çünkü çeviremedim o kadar hızlı. Aklımda ama ne oldu ne olmadı. Bekleyecekmiş bizi, tamam. Bir tane flashlight var burada da, bunu alacağız, tamam. 3 tane sigorta alacağız ve onu sigorta kutusuna koyacağız onları. Tamam, anlatıyorum. Adama senin önerin nedir dedik. O da dedi ki benim favori etim diyecekti. Işık gitti, elektrik gitmiş. Gördünüz zaten elektriğin gittiğini de. <laughs> Şimdi adam diyor ki ben çok meşgulüm. Ben yani elektriği geri getirmek için zamanım yok. Sen elektriği geri getir, ben de sana ücretsiz et vereyim diyor. Biz de şimdi kabul ettik. Bunu gidiyoruz. 3 tane sigorta bulmamız lazım. Aç ışığı yok. Burayı da bir açayım. Burada var mı? Bir tane var. Bir tanesini buldum. Burası bitti daha. Hatta bir taktik yapacağım. Kolumu sağa doğru yanaştım arkadaşlar böyle. Full sağdan gideceğim yani. Tamam. Sigorta kutusu da buradaymış. En son buraya geleceğiz. Böyle en basit labirent çözme taktiği ile beraber yapacağız bakalım. Burada bayağı bir et var. Umarım bütün sigortalar raflarda falandır ya. Yani kan var da yani buna şaşırmıyoruz yani. Çünkü sonuçta bu kadar et var burada. Gayet normal bir durum. Bir tanesi buradaymış arkadaşlar. Artık bir tane kaldı. O da buradadır diye düşünüyorum. Burada bir şey var bakalım. Bunu bir inceleyeceğiz galiba. Bir şey hatırlatacak bu bize. Bu beni geçmişe götürüyor. <laughs> Bir kere de götürmesin bir şey ya. Bunu asla unutamam. Anlatıyorum arkadaşlar şimdi. Özetin özeti olarak anlatıyorum. Bizim babamız, yani Zümrüt'ün babası alkolikmiş. Ve zaten annemizin hayatını kaybetmesinin sebebi de oymuş. Yani öyle. Buradaymış öteki sigortada. Bizim ismimizi de o vermiş galiba. Gerçek ismimiz Clara'ymış. Fakat yani onun verdiği ismi kullanmak istememiş. Biz ondan dolayı asla arkadaşlarımıza gerçek ismimizi söylememişiz. Hep bizim ismimizin Zümrüt olduğunu söylemişiz. Yani bizim gerçek ismimiz Clara. Bu kadar. Tamam, şimdi 3 tane sigortayı da bulduk. Sigorta kutusuna geri dönüp onları takacağız. O da buradaydı zaten. Hemen takalım. Tak tak tak. Tamam. Aç bunu. Evet, ışıklar geri döndü. Şimdi geri dönelim. Burası hala karanlık ve evet. Merhaba. Acaba bana ücretsiz et vereceğinizi söylemiştiniz. Alabilir miyim onu? Neyse arkadaşlar, vermiyor galiba. O zaman gidelim. Bu arada çok fena bir tehlikedeyiz arkadaşlar. Polisi aramam lazım. Aa, şurada bir şey var. He, burada galiba telefon var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Bir arayacağız polise. Hızlı gidelim. Hızlı hızlı hızlı. Alo. Niye açmıyor bunlar ya? Polis. Polis açmıyor.
Telefon bağlantısını kaybettik. Evet. Saklanmam lazım. Nereye? Ben şuraya saklanırım, buradan geçiyorsam geçemiyorum. He, şuraya gideceğim. Oraya kadar gidemem ki ben. Oraya gidene kadar adam beni yakalayacak ya. Yetişeceğim. Çabuk çabuk gir şuraya, gir gir. Kapat. Tamam. Girdim. Güzel. Umarım bizi bulmaz. Çok yakınlaştı. Kapıyı açma ya. Hadi hadi git git. Bakmadı cidden. Vallahi çok iyi insanmış. Arabayı bulmam lazım. Arabamı bulmam lazım. Bizim arabamız yok ki. Biz polisin arabasıyla beraber gelmedik mi buraya? Daha fazla ses yapmadan buradan ayrılmam lazım. Tamam. Buradan mı gideceğim? Tamam hadi. Çabuk gir binaya. Asansör çağıralım bir. Asansöre gideceğim ben. Kat 2'ye çıkıyoruz şimdi. Eyvah. Evet. Daha kurtulamayız arkadaşlar bu saatten sonra. Daha çıkmak istiyorum. Ben burada inmek istemiyorum ama. Şurada bir ışık var gibi. Belki depoda bir şey bulabilirim dedik. Çocuğun notu. Babam bana bu odada kalmamı söyledi. Neden bu kadar paniklediğini anlamıyorum. Umarım geri döner. Burası çok soğuk. Galiba arkadaşlar burada bir olay yaşanmış. Nasıl da hemen teşhir koydum ama ya. Ben dedektif miyim arkadaşlar ya? Buraya gidemiyoruz. Zaten gitmek de istemezdim. Güzel oldu gidemediğimiz. Bir ses geldi. Nereden geldi o ses? Bu o. Kim? O kim? Neyse gidelim arkadaşlar. Arkamıza bakmadan gidelim. Ne yapacağız şimdi? Yine geldik böyle karanlık bir yere ya. Niye biz full karanlıkta geziyoruz? Bu da ne? Bu şehre taşınmış bu şirkette çalışan insanlar. Artık onlar hayatını kaybetmişler. Yani yapacağımız bir şey yok. Buradan çıkalım. Çıkış da buradaymış. O zaman buradan gidelim hadi. Şurada bir mavi bir nokta var. Bakalım orada ne var? Bir tabela. Ne yazıyor burada? Bir haritaymış. Burası benim şehre girdiğim alan. Map'teki bu gaz istasyonunu hiç görmedim. Gaz istasyonuna çok da uzak olmamalı arabam. Tamam. Gaz istasyonu arkadaşlar karşıdan. Oraya gideceğiz. Bu yol bittiğinde ağaçların arasından geçeceğiz. Tam yol bitti. Şimdi buradan gidiyoruz. Bu ağaçların arasından gideceğiz. Burası direktmen gaz istasyonuna çıkıyor. Etraftan bir şey çıkacak gibi ya. Az kaldı, hadi çıkacağız. Hadi kurtulacağız. Çok az kaldı. Ve evet, gaz istasyonuna geldik. Şimdi bir girelim bakalım. Sonunda bir sessizleşti oyun ya. 2 saattir sürekli yağmur sesi geliyor. Kulaklarım sağır olmuştu. Yardıma ihtiyacım var. Bir adam beni takip ediyor ve hayatını kaybetmiş bedenler görüyorum falan filan. Adın ne? Adım hangisi olsa ya. Ben Zümrüt'üm. Zümrüt. Senin için ne yapabilirim? Polisi araman lazım. Bir katil tarafından takip ediliyorum. İyi deneme kanka. Buradaki insanlar yeni gelenleri korkutmaya çalışır. Bu bir şaka değil. Cidden mi? Evet. Bu adam niye sürekli gülüyor ya? Gülme adam, gülme. Bu kamerayı al ve sadece bir tane sahne çek. Kamerayı bana geri getir. Tamam, göstereceğim sana, göreceksin. Bunun bir şaka olmadığını ve benim çok ciddi olduğumu anlayacaksın. Bekle. Tab'a basarak kamera moduna geçiyormuşuz arkadaşlar böyle. Tamam. Kapatıyorum şimdilik ki burada bir kaybolmuş birinin posterini görmüştüm. Bu yoldan gideceğiz galiba arkadaşlar. Bunu çekeceğiz anlaşılan.
Çektim. Tamam. Bu yeterli mi yani şimdi? Bura niye karanlıklaştı? <laughs> Neyse. Al bakalım. İnanıyorum. Sana inanıyorum. Sana inanıyorum. <laughs> Polisi aradım zaten. <laughs> Bir olay olmuş galiba burada. Onu pencerede gördüm. Buradan ayrılmamız lazım. Bir tane bidon falan alabilir miyim? Tamam alabilirsin. Tamam. Dışarıdaki pompadan bunu doldur. Lütfen dikkatli ol. Ne oldu? İnanmıyordun bana. Şimdi buradan benzin dolduruyoruz arkadaşlar. Galiba. Evet. Bundan dolduracağız. Aldık bunu şimdi. Arabaya ulaşmak için yolu takip etmem lazım. Tamam gidelim artık o zaman. Hangi yol? Bu yol mu? Burası değilmiş ya. Boşuna geldim buraya. Galiba tekrardan ormana gideceğiz ya. Ben o ormana gitmek istemiyorum ama. Neyse arkadaşlar mecburi gidiyoruz. Yo buraya da gitmiyoruz. Nereye gideceğiz o zaman? He buraya gideceğiz. Tamam. Ulan 3 tane yol var zaten. Öteki ikisini denedim anca bulabildim ya. Ve galiba bu da benim arabam. Yok bu polis arabası. Ve evet polis de ötekinler gibi kötü bir son yaşamış anlaşılan. Bu da bizim arabamız. Benzini doldur. Kesin bir şey olacak biz doldurana kadar. Az kaldı. Tamam. Bin arabaya. Evet yola çıktık. Etrafımıza bakıyoruz. Gayet sakince kendi başımıza gidiyoruz. Araba niye yavaşlıyor? Ve evet durdu araba. Arabadan çıkıyoruz mecburen. Tekerlekler arkadaşlar patlamış galiba. Apartmana çok yakınım. Yani biraz daha gitse yeter benim için. Ve işte çok olay yaşadık. Alışveriş listemizi tamamladık ve hayatta kaldık. Şimdi ise mısır gevreği yapacağız. Evet. Sütü koyduk. Ardından bunu döktük ve yiyoruz. Ayakta mı yiyeceğiz böyle? Bir duş al. Hemen alalım. Nereden alıyoruz duşu? İnternetten mi alacağız? Ha ha tamam neyse. Çok gereksiz bir şakaydı. Bütün herkesten özür diliyorum. Evet yeni şampuanımızla hemen duş alalım bakalım. Cidden sadece gerekli şeyleri almışız bu arada. Farkındaysanız yani aldığımız her şeyi kullanıyoruz hemen. Yani demek ki çok acilmiş cidden. Yani gece gitmemizin bir nedeni varmış. Haberlere bak. Aç televizyonu otur.
Solution has been identified through stab wounds in the chest.
Oturamıyoruz. Polis hayatını kaybetmiş bir şekilde bulunmuş arkadaşlar. Polis alanı taramış. Yani bakmış ne var ne yok diye hani öteki polisler, olayı araştırmaya gelen polisler fakat hiçbir şey bulunamamış. Şimdi uyuyacağız biz de artık. Uyku vakti geldi. Ama az önce bir kapı çalındı galiba. Bir kapıya bakmamız lazım. Hadi bakalım ne çıkacak karşımıza acaba? Açıyorum. Yok açmıyoruz. Şu an bir bakacağız böyle delikten bakıyoruz. Bakalım kimmiş bu ya? Ya kısa biri ya da çalıp kaçtı. Ya da görünmez. 3 ihtimal var. Bakalım hangisi? Evet görünmezmiş. Belli ki görünmezmiş. Senin sonun da anneninki gibi olacak. Hoşça kal Claire.